Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Roblox oynuyoruz gördüğünüz gibi. Bir önceki araba oyunu oynuyoruz. Oyuna iki en baştan başlamıyoruz. Daha değişik Roblox videolar gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Bir de ya da yine buraya alalım. Önceki şeyde de buraya almıştık. Niye oyunun sesini kapatmıyorum ben? Açık olsun ya da. <laughs> En son yeni arabayı mı almıştık? Evet, en son yeni bir araba almıştık arkadaşlar. Bu ne? Resepsiyon, teşekkürler. Ucuzmuş lamba. Abur. Abur cubur otomatı da önemlidir. <laughs> Arkası yok. Şimdi arkadaşlar şu araba bayağı iyi. Bayağı iyi derken bana göre bayağı iyi, şu ana göre. Şu an benim bayağı kötü arabalarım var. Birden hızlanmış gibi geldi araç. Arabadan zıplayarak hediyeyi aldım. Araba da takıldı orada zaten ya. Sarı mı yapsam, siyah mı yapsam? Bence siyah. Ne? Arkadaşlar diğer bilgisayarımda önceki videomda söylediğim gibi onu bitirmiştim. Bu arabalar artık bana çok yavaş geliyor. Oyunun en hızlı arabalarını kullanıyordum çünkü diğer bilgisayarımda. Buradan bir araç almıştım ben. Nerede o? Şu. Bu araç alabilmiştim.
Ve şu Bugatti almıştım oyunun en sonundaki. Yani oyundaki bütün araçları aldım. Modifiye de ettim. Sınırsız <laughs> paraya da sahiptim. <laughs> En azından <laughs> ikinci aracımı aldım. Dön dön dön. Biraz para kasalım bence. Arkadaşlar başka Roblox videoları, yani başka Roblox oyunları ya da videoları gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yo. Yo, ha, tamam. <laughs> Şu an rampa sandım bir an. Çok yavaş araç. Arkadaşlar düşünün, bu aracı bile geçmiştim. O şeyim olsaydı benim. Diğer bilgisayarda oynasaydım. Heh, geçmiştim. Ama Robux olanları alamamıştım tabi. Çünkü benim Robux'um yok. Oyunda. Robux da gerçek parayla yapılıyor. Kötü bir şey. <laughs> Bence. Uç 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 uç. Evet. Aldım galiba. <laughs> 5 dakika oldu ya. O ne? Dur. Hadsene. Çok yavaş gidiyor arkadaşlar bu araç. 9 bir şeyimiz olmuş, tamam. Bunu alabilirim. Biraz sonra en iyisi biraz daha süreyim. Ha yok. Sürmeyeyim. Zıpla. Boom. Yeah. Evet, artık bu eski püskü arabayı kullanmayacağım. Ha, al sana.
Şimdi aslında Mini Cooper'da o kadar da güzel değilmiş ama. Ama şu iyi gerçekten. Yani arkadaşlar düşünün. Şu Robux'lu 800 Robux istiyor. Bu da bedava. Yani bu da oyundaki parayla alınıyor. Yani <laughs> 500 milyon istiyor. Ben 500 milyon yapmıştım. Hatta 26 milyona falan çıkmıştım artık. Ve diğer bu bilgisayara geçince bütün para gitti oyunda. Bir yandan seviniyorum, bir yandan üzülüyorum. Sevinmem. Artık oyunlara yeniden başlayabileceğim. Diğer bilgisayarda çok gelişmiştim. Artık çok sıkıcı geliyordu. Üzülmem. Bu oyun gibi oyunlarda yani bayağı geliştiğim oyunlarda, bitirdiğim <laughs> oyunlarda sıfırdan <laughs> başlıyorum. Mini Cooper. Dırırırırırırı. Dırır. Ah, dur fotoğraf çekeceğim. Ne çekmeyeceğim? Hadi. Biraz hızlı. Arkadaşlar bu bana daha yavaş gibi geliyor. Yok değil. Çekmedim ekran görüntüsü çünkü belki videoyu kapatabilir. Ekran görüntüsü çekersem. Bu ne? Ha? Aha, arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu bir seri haline getireceğim ben ama yok. Bu biraz zor bir seri olacak. Asphalt ve Forza gibi. Aa, bir tane oyun ana. Oyunu da sonra çekelim, tamam. Asphalt gibi bir tane seri yapacağım bu oyunu yani arkadaşlar. Asfaltı da çok fazla çekiyorum. Bir aralar Forza'ya yoğunlaşmıştım ama yok, asfalt çekmek daha eğlenceli.
Ama unuttum ne diyeceğim. Arkadaşlar. Yo, bu oyun seri değil, Roblox serisi yapacağım. Tabi bu oyunu da çekeceğim. Roblox'ta birkaç tane oyun çekerim. Çoğu yine arabalarla ilgili olacak. Arabaları çok seviyorum. Yani bütün çektiğim oyunlar araba oyunları. Bu dahil. Ama başka bir tane oyun da gelecek tabi. Niye açtı birden bu? Oo, 10.000 birikmiş. İyi. Bir şey deneyeceğim. Hoş. Çık. İyi. Ne yapmış bu adam, istemiyorum. Çıksana. Niye çıkmıyorsun? Ben arabamı sokacağım oraya. Oh. Deneyeceğim. <laughs> Girmiyor. Deniyoruz. İkinciden ne yapıyor? Ne yapıyor? R'ye bastım yanlışlıkla. E'ye basacağım. Space'e basmam gerekiyordu. Ne oluyor orada? Niye para şey çıktı? Arkadaşlar ben şu an ne oluyor? Hadi ha. Puh. <laughs> Niye? Niye bana çarpıyor? Niye? Beni sıkıştırdın, fırlattın. 20.000 istiyor. Ha. Yok yani. Ne yapsam ben burada? Bu bayağı pahalı. Teşekkürler. Ben en iyisi bayağı para biriktirmeye çalışayım. Yoksa bu iş olmayacak. Mavi Mini Cooper istiyorum ben. <laughs> Mavi. Oldu. Hadi.
Yani arkadaşlar tabii siz isterseniz bu oyunu seri haline getiririm. Yorumlarda yani seri haline getirir yazarsanız getiririm. Yine R'ye bastım. Ben de alışkanlık olmuş R. Forza'yı eskiden bayağı oynuyordum ya. Artık alışkanlığa geldi bu. Habire E yerine R'ye basıyorum. Biraz bayimizi güçlendirelim. Ya da yok. 15 dakikanın sonuna kadar araba sürelim. Çünkü araba sürmek para kazandırıyor. Yarışa girelim bir de bence. Ama yarışta bence hiç kimse yoktur. Çok yavaş arkadaşlar bu araç. Hadi gelin. Aa, benim dediğim araç bu. Koenigsegg Agera. Koenigsegg Agera çok daha hızlı. Koenigsegg Agera internette de satılıyor. Ama 70 bin dolar mı? 70 bin TL mi? Öyle bir şey satılıyor. Bin diyorum bak. Bir de 70. <laughs> Bayağı pahalı. Yok. Ya bin dedim yanlışlıkla. 70 milyon. Kaç tane ev alabilirsin acaba o parayla? Ya da kaç tane site? Sitedeki bir ev. Bina. Yok ev. <laughs> Kaç tane alabiliriz acaba? Bas bas. Ne oluyor ya? Bye bye. <laughs> Tozumu yut. <laughs> O adam da girdi galiba ama tozumu yuttu. Arkadaşlar bu videonun şeyi biraz fazla sürebilir. <laughs> Dakikası. Çünkü 15 dakikaya geçmek üzere şu an video.
Sallanın şimdi oynamak çok eğlenceli. Yani arkadaşlar artık belki birkaç hafta sonra yani sonraki videolarımda belki neydi ya? RC araba videosu çekebilirim. Büyük ihtimalle çekeceğim diye düşünüyorum. Niye birinciye 500 TL veriyorsunuz? İnelim arabadan. Arkadaşlar videom burada sona ermektedir. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın.